Aksaklığın ardından tekrardan sizlerle birlikteyiz. Yayında olmadığımız süre boyunca herhangi bir gol sesi çıkmadı. İlk yarıda Ali Cıbır'ın kaydettiği golle 1-0'lık üstünlüğü devam ediyor Merkez Bünüşköy takımının. O bölgede bir düdük sesi geldi şimdi. Yoğun itirazlar da var. Karar değişmeyecek. Serbest vuruş kazandı Merkez Bünüşköy. Bir duran top fırsatı izleyeceğiz. İşaret geldi. Kaptan serbest vuruş kullandı. Kaleci Berk son anda çeldi korneri. Yine bir etkili duran top izledik Merkez Bünüşköy takımında. Korner kullanıldı. Boşta kalan top. Baskı da geldi Sezai'den. Kaptanın yaptığı müdahale faul. Serbest vuruş kullanıldı. Top hareket halinde. Bir kez daha kullanılacak serbest vuruş. Uzun bir top gönderildi ileriye doğru. Top oyun alanı terk etti. Mücadele kaldığı yerden devam ediyor şimdi. Kaptan Sezai sağ kanada doğru oynadı. Ali Cıbır karşılaşmadaki tek golünün sahibi. Şut isabeti bulamadı Ali. Sağ tarafa doğru bir pas. Uzun gönderilmek istendi. Samet sektirmişti. Şimdi o bölgede İbrahim hareketi. Hüseyin girdi araya, taç. Taç atışıyla mücadele sürüyor. Ceza sahasını gönderilmek istendi. Ön direkte müdahale vardı. Bir taç atışı daha. Yine ceza sahasını gönderildi. Yine müdahale geldi. Mücahit çekti sağına, sıyrıldı, indi çizgiye. Mücahit ortaladı. Arkaya açıldı top. Bir şut düşüncesi isabeti olmuyor. Out.
Kale vuruşu kullanıldı ileriye doğru. Ali Cıbır. Savunma uzaklaştırdı ileriye Sezai. O bölgede araya girmek istedi. Samet alamadı öne. Bir oyuncu yerde, düdük sesi geliyor. Samet'in yaptığı müdahale faul. Serbest vuruş kullanacak Hacılar FK. Topun başına kaptan Durmuş Demir. İşaret geldi. Durmuş serbest vuruş kullandı. Sezai'ye çarpan top. Samet harika bir pas bıraktı. Gol pozisyonu var. Kaleci dönen top dışarıya gitti. İlk kez bu kadar etkili, ilk kez bu kadar organize geldi. Hacılar FK net pozisyonlar vardı. Kaleci Furkan Erbaş ilk şutta gol şansı vermedi. Sonrasında dönen top farklı şekilde dışarıya çıktı. Eşitlik golünü çok istiyor Hacılar FK. Berk hızlı başlattı Mücahit'e. Mücahit ayak dışı bir şut. Kaleci Furkan Erbaş yine başarılı bir kurtarış imza attı. Atak devam ediyor. Samet Özcan çaprazı indi. Orta düşüncesi de vardı, korner. Korner kullanıldı. Kafa vuruşu geldi ceza sahasına. Top yandan dışarıya çıktı. Sol kanatta kaptan Sezai çizgi üzerinde tuttu. Top oyun alanı içerisine enfese bir pas bırakıyor şimdi kaptan. Sol kanattan geldi Merkez Bünüşköy. Ali Cıbır. Acele etmedi, bıraktı kaptana Sezai. Sezai Çelebi en geriye dönüyor Hüseyin. Orta düşüncesi pek de etkili olmadı.
Furkan Erbaş. Degajın diktiği sol tarafa doğru. Taç atışı kazandı Hacılar FK. İkinci yarıda henüz gol sayısı çıkmadı mücadelede. 1-0'lık üstünlük söz konusu. Ali Cıvır'ı kaydetti gole Merkez Bünüşköy lehine. Taç atışı kullanıldı. Mert hareketi. Yunus Emre ters tarafa doğru göndermek istemişti. Şimdi bir şut. Son anda müdahale kaleci Berk Özarslan'dan. Düzeltelim, Furkan Erbaş'tan geldi o müdahale. Köşe vuruş kazandı Hacılar FK. Korner kullanıldı. Bir voley Samet'ten kaleye yönelmedi, pas oldu. Furkan ceza sahasında köşe vuruşunu işaret etti mücadelenin hakemi. Korner kullanıldı. Orta geldi. Top kaleci Furkan Erbaş'ta kalmıştı. Hızlı da başlattı. Ali çevirmek istiyor. Savunmada Mücahit dikkatli. Doldurdu içeri. Kaleye yöneldi. İnanılmaz bir gol! Mücahit Demir! Akıl dolu bir gol kaydetti. Uzun süre akıllarda kalacak bir gol kaydetti. Mücahit Demir kaydetti. 1-1. Muazzam bir gol geliyor mücadelede. 1-1'lik eşitlik var. Kendi yaralığından yokladı kaleyi. Furkan önde yakaladı. Enfes bir gole imza attı Mücahit. Sağ tarafa doğru bir pas. Sezai kaptan dönemedi yüzünü. Sağ tarafta şimdi İbrahim Taşdemir. İbrahim baktı içeriye. Savunma girdi araya. Hızlı hücum fırsatı arıyor. Merkez Bünüşköy kaptan Sezai. Sezai Çelebi o bölgede ikili mücadelesi vardı. Top Hacılar FK takımında kaldı. Kartal. Samet'i topla buluşturdu. Samet Özcan plase bırakmak istedi. Hüseyin'e çarpan top korner. Köşe vuruşuyla mücadele sürüyor şimdi. Korner kullanıldı arka taraf, bir kafa vuruşu. Top üstten dışarıya çıktı out. Kale vuruşu kullanacak Merkez Bünüşköy. Oyuncu değişikliği işareti yapıldı.
Bir oyuncu değişikliği yapıldı şimdi Hacılar takımda. Cem oyuna dahil oluyor. Kalan sürede Kartal'ın yerine onu izleyeceğiz. Levent Kartal kenara gelen isim olmuştu. Kale vuruşu kullanıldı. Ali.